Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max oynuyoruz. Arkadaşlar istediğiniz gibi yazın yorumlara. Free Fire mı oynayayım? Free Fire Max hangisini isterseniz arkadaşlar. Niye başlamıyor? Google'ye giriş yap. Tamamdır. Girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'dan onur puanımızı nasıl, bakın şimdi mesela onur puanıma girelim. Bakın bir dakika arkadaşlar. Onur puanı nerede arkadaşlar? Şuraya giriyorsunuz. Üstteki klanınıza tıklıyorsunuz. Sonra önünüze bir dakika hemen açılacak. Açsana ya. Açılmıyor pardon. Açıl. Açılmıyor. Hemen geri girelim. Tamam. Ha, böyle bir sayfa açılıyor önümüze. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şurada onur puanı yazıyor. Kayıtlar yazıyor ya, onun altına onur puanı. Tıklıyoruz. Sonra zaten doksan altı oldu. Puan arttırmak için iyi davranış sürdür diyor. Sonra burada e, ne diyor bilmiyorum. Şurada şuralarda nasıl onur serisi ödülü bu nasıl oluyor ya? Bakayım. Neyse arkadaşlar. Bu ne ya? Aa. Arkadaşlarımın en iyi arkadaşlarım oynuyor. Evet. O e... ah. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu videomda başka ne göstereyim size. Şu postalara girelim. Arkadaşların yanında posta var. Oraya bir dakika. Şuraya yap. Yap. Ha, posta. Şu, şu, şurada ödül var. Şurada al yazıyor. Tıkla. Tamam, şuradaki tamama bas. Evet, şu, sonra şurada ne yazıyor? Boya pas görevi ödülü. Tıklıyoruz. O sandık, acaba neler çıkacak? Alalım. O sandığın içinden bunlar. Tamam. Ee, bakalım. Başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Baydut uyuyor. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika. Şu, Klana hala mı katılmadı? Beni klana davet etmiyorlar. Klana giremiyor muyum ya? Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? on puanımızı nasıl yükseltilir? Size onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani bu hangi oyun? Yorumlarda bilin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Doğru bir bilenlere kalp atacağım. Tamam mı? Doğru bilenlere kalp. Tek, bak arkadaşlar ipucu da veriyorum. Tekli de oynanılıyor, ikili de oynanılıyor. Her yendiğinizde böyle pro hareketler var. Botlar ise sadece zaten bronzda olan kişiler sadece önüne buz koysun. Bu adam bot ya. Bu arada onur puanınız düşüyor. Dereceli veya B R oynuyor musunuz diyecektim de nereden bakayım? Anam arkadaşlar. Bot adama yenildik. Arkadaşlar bakın ben bot gibi gözüküyorum burada. Ama pro oynuyorum. Arkadaşlar bakmayın benim eş derecelime nasıl oynadığıma. Elmastaydım arkadaşlar, elmasta. Elmastan düştüm arkadaşlar. Ses neden çıkmadı? Bak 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 bak. Kendini akıllı zannediyor. Bakın. Lan niye çıkmıyor? Seni vurmayacağım. Vurmayacağım. Ama burada vuracağım. Hadi. Bakalım. Yaralı kuşlar. Lan aklıma her zaman o şarkı geliyor. Neyse arkadaşlar, uzun zaman mı oldu? Arkadaşlar bu arada Dark Riddle videolarımı, Free Fire videolarımı, P U B G videoları falan filan arkadaşlar, P U B G videosu çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Yorumlarda yazın. P U B G nasıl oynuyorum? Güzel mi? Bana her zaman diyorlar sen P U B G botusun diyorlar. Öyle mi gerçekten? Hemen şöyle geçelim. Ya ben nereye bakıyorum ya? Şöyle geçelim. Tamamdır. Kurtulduk. Adam beni fark etmedi sanıyorsun da.
Bu adam bot arkadaşlar. Evet. Yumrukla oynayacağım bir kere. Yenilirsem de yani ne yapayım? Oo, en sevdiğim dangele sürpriz. <laughs> Dangele sürpriz nedir ya? Dangele. Ne? Bunun ismi? Ders dangele gibi bir şey. Dangele dangele tabanca. Tabanca çeşidinden bir tanesi. Ne? Arabam. Arabam. Evet. Her yendiğimde bunu yapmak zorundayım. Yapamadım mı bot gibi gözüküyor. Ya adamı yumrukla yeneceğim ya. Arkadaşlar yumrukla yeneceğim. Lan adamı yumrukla yeneceğim. Kafa vurdum lan ya. Abone olup like atıyorsunuz çabuk. Bakın hareketi yapmama bile gerek yok. Zaten kendiliğinden yapıyor bizim bu karakter. Gördünüz mü? Pro yani o hareket. Bir yaşındayım yani bir yıldır oyunu oynuyorum. Bir yıldır. Bir yıldır. Neyse. Hani en son arkadaşlar geriye gidin bakın benim onur puanım kaç. Düşüktü ya. Birazcık düşüktü. doksan altı falan. Şimdi yine girdiğimiz yerlere giriyoruz. Açın bu sefer tekrar. Hemen giriyoruz. Onur puanımız doksan altıdan doksan yediye düşmüş. Çüş. yüze çıkartmak istiyorum. doksan yediden doksan sekize bir çıkaralım. Bu arada arkadaşlar onur puanınız düşükse doksan beşten düşük olursa o zaman yani siz demek oluyor ki eş dereceli oynayamıyorsunuz. Adam karşımızda pro olabilir. Çünkü yani bakalım. Ananı avradını şaka yaptım. Küfür etmedim. Duymazdan gelin. Ananı. Adam pro lan. Kafa yerler bebe. Oh oh. Bir daha karşı gelmeyin bana yoksa kafamı kafa atarım. Hatırlıyorsunuz. Öncekindeki gibi kafa atarım herkese. Yumrukla kafa attığımı hatırlıyorsunuz. Benim ismim kafa kafa sindirici. Kafa sindirmeye çalışıyorum. Ne boş konuşuyorum baba.
Of, ben senden daha boşum. Kafa. Yaralı kuşlar gibi. Arkadaşlar şarkı atayım mı? Bakın şunu söylüyorum. Arkadaşlar artık YouTube kanalımda şarkı atayım mı? Yorumlarda yazın. <coughs> Eğer yazarsanız şarkıcı olacağım. Yine kafa. Yaralı kuşlar gibisin. Çünkü yaralandı. Bizim kuşumuz yaralandı. Oha ne çabuk. Oha lan. Pardon. Vuramadım. Ama yani bu da güzel oyna oynadığının anlamına gelmez. Çünkü iki kez ona kafa attım. Bir kez beni yendi. Ya bir kez de onu yendim işte. Of. Bununla yeneceğim abi. Adam çünkü çok. Ne oldu? Ne oldu? Yenemez diyenler, yener diyenler abone olup like atsın. Hadi çabuk. Görüyorum. Görüyorum atmıyorsunuz. Görüyorum. Bak videoyu kapatırım. Kapatırım bak ciddiyim, kapatırım. Hemen abone olup like atıyorsunuz. Acele. Acele, saniye bile istemiyorum. Kafa. Benim pro halim. Yeni beş aklama. Abi ben her zaman niye beş aklıyorum? Bakalım yeni onur puanımıza bakalım. Ya başlatma abicim, başlatma ya. Neyse. Şunu da yeneyim ya. Yine bot çıkar Onur'a. Ya, üf. Pro çık. Neyse lan biz pro pro bot diye endişelenmeyelim. Sıkıntı yok. Biz her türlü alırız. İftara kaç dakika kaldı? on bir. Güzel. Ya ben yumrukla yeneceğim. Bu nedir ya? Üf. Yumrukla yeneyim daha iyi ya. Yemin ederim. Bu nedir ya? Üf. Adama kafa mı atacağım ben? Heh. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Böyle. Bir kere daha kafa. Sıkıntı yok artık. Kafa attığımız sıkıntı yok. Yumrukla oynamayı çok seviyorum. Yumruk benim en sevdiğim dijital yumruklardan birisi. Mesela adam şimdi burada ya. Şöyle. Şöyle. Yine şöyle. Şöyle. Şöyle kafa kafa kafa.
Yine kafa. Yani bu kadar basit. Bu adam bu kadar basit işte. Gördünüz. <coughs> Çok basit. Sıra bende mi? Abi bana hiçbir şey, ben hiçbir şey istemiyorum. İki dakika geliyor. Arkadaşlar geldim de adam tekledi beni ya. Gittim iki dakika. Yine gidiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim de. Yenilmiştim. Hadi. Yenemedim ya. Of. altmış beş ben. Yumrukla oynayacağım. Bir kere daha yumrukla oynayacağım. Zaten üç iki yaptım diyecektim de. Aa, kesin şu S K S alacak şu silah. Ben demedim mi? Ya ben dediysem olur bu iş. Şimdi bak adamın aldığı S K S ya. Oo, enayiyiz. Bize enayi zannediyor. Ben de şurada saklan. Enayi yerine koyuyor bizi. Biz şimdi onu enayi yerine koyalım. Değil mi? Bakın. Bak şimdi. Kendi A, A, B, saniyesinde. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Aşırı derecede özür dilerim. Bakın hepsi yanlışlıkla. Oo! Acil almam lazım. Özel silahları kuşanmam lazım. Benim onur puanım düşemez. Tamam mı? Benim onur puanım düşemez. Bu iş burada biter. Onur puanımın düşmesini istemiyorum. Adamı bu sefer ah, çok güzel. Hadi be.
Hadi be çık. Yani sabaha kadar bekleyemem. Uzaklaşmak lazım. Bak bak şurada duracağım. Şurada. Ben şimdi sana göstereceğim. Duvarın içinden vurdu. Duvarın içinden vurdu. Kaç. Abi ya ben dedim demedim mi pro bu? Adamı yumrukla yendim. Bakalım düştü mü onur puanımız? Düştü ki doksan altı doksan dokuz. Oo, yenildiğimizde doksan dokuza çıktı. Nasıl oluyor onu anlamadım. Şanslıyız. Sizin sayenizde abone olup like atmayı unutmayın. Neyse. Ağaç bakalım. Moment, moment şu. Adamın botluğuna bakalım. Adam botmuş. Şaka şaka yaptım bot. Dangele ile çok iyi oynuyoruz söylüyorsunuz. Dangele Dangele ile adamı nasıl iki kez kafasını uçurduğumuzu hatırlıyorsunuz. Öbür maçta nasıl adamı yumrukla yendiğimizi biliyorsunuz. İki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar buradayım. Lan ne geziyorsun ya? Senin yapacağın işi kafa lan. Kafa lan ne diyeceğiniz? Ne diyeceğiniz bir cana? Bir cana ne diyeceksiniz? Değil mi arkadaşlar? Bir cana ne diyeyim? Bir can yani ustalar, ustalar bir canla kazanıyor. Valla şaka yapmıyorum. Bakalım. Adam nasıl oynuyor? Tak tak. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Adamı iki kez şeylendim. Bir kez kafayla dangeleyle. Bir kez e, bakın arkadaşlar şurada yazıyor siz okuyun. Dan, ben E A G ile ne ben dangeleyle bir kez kafa attım, bir kez boğazım. Of adamsın aslan parçası. En sevdiğim silah lan. Bak ilk önce bana bot diyorlar. Adam burada sıkıştım. Aa sıkışmamış. Adam hiçbir şey yok.
Çabuk çabuk çabuk. Bye bye. Ha, ha, ha. Ayağa kalk. Yani biz ne çıktık? Kral çıktık. <coughs> Evet. Böyle arkadaşlar hileli oyunlar. Arkadaşlar bak. Aha. Arkadaşlar hemen iki dakika geliyorum. Hemen iki dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradayım. Duvar içine vurmak yasak. Oo. Bak bak orada. Ya bak bir nereden sıktı? Bırakıyorum. Ya nasıl ya? Hemen şu adamı almamız lazım. Gel. Gel. Hemen bitirmemiz lazım. Yoksa F F'yi almayacaktım. Çünkü acil bir işim var. Sizin için videoyu kapatmıyorum. Hemen. E bana ne ya? Üf. Böyle olduğunda çok kötü. Başladım bak. Ya adam neredesin? Ya neredesin? Ay hiç görmedik. Ay hiç görmedik. Ay hiç görmedik. Harbi görmedik ya. Neredesin? Yok oldu. Oy, nereye saklanmış? Enayi miyiz? Hadi. Of, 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 yakıyorum. Son bir on, son bir on. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Burada bu iş burada biter. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açın. Lütfen herkese.